Sakarya'dan herkese merhaba. YouTube kanalıma, evime hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle harika bir baklava yapacağım. %100 tutan, dışarıdan almanıza hiç gerek olmayan, evdeki malzemelerle çok da uyguna gerçekten harika bir baklava yapacağım. Dilerseniz bu tarifi nasıl yapmışım? Buyurun beraber izleyelim. Baklava hamurumuzu yoğurma işlemine hemen geçelim. İnanın bu benim evimin favori baklava hamuru, gerçekten harika açılıyor. Şöyle 200 milim bardakla oda ısısında bir bardak suyumuz. Şöyle bir çay bardağı sıvı yağ, bir çimdik tuzumuz, bir tane yumurta, şöyle hemen hemen yarım paket kabartma tozu yeterli gelir. Bir yemek kaşığı sirkemiz, bir yemek kaşığı limon suyumuz. Hemen yoğurma işlemine geçiyorum. Gerçekten bu baklavayı yapın. Ev halkının gerçekten favorisi olacak. Burada 4 su bardağı unumuz var. Unumuz kesinlikle baklavalık un olması gerekiyor. Kaliteli un olması gerekiyor. Birinci sınıf baklavalık böreklik un kullanın kullanırken. Unun kalitesi gerçekten çok fark ediyor. Bir de hamurunuzun kıvamını güzel yoğurmanız. 4 su bardağından birazcık fazla un kullanabilirsiniz. Birazcık eksik kullanabilirsiniz. Önemli olan hamurunuzun kıvamı. Hamurunuzun kıvamını da nasıl belirlersiniz değerli takipçilerim? Zaten sürekli yapan takipçilerim kesinlikle biliyorlardır. Ben bunu ilk defa yeni yapacak değerli takipçilerim için söylüyorum. Hemen şöyle kaseyi toparlayın. Hamurunuz yumuşak olsun. Hemen tezgahınızın üzerine alın. Bu şekilde yaptığınız zaman kesinlikle kıvamı %100 tutar. Tezgahta yoğurun. Tezgaha yapışmayı bıraktığı anda hamurunuz kıvamı olmuş demektir. Kesinlikle güzel açılabilen bir hamur olmuş demektir.
Bakın gördüğünüz gibi tezgaha yapışıyor. Hemen şöyle bir yemek kaşığı, bir yemek kaşığı un kullanın yoğururken. Bakın görüyorsunuz. Hamurumuz bir anda kendini toparlar. Bir yemek kaşığı un kullanın. Fazla kullanmayın bu şekilde. Bu sefer de sert yaparsınız hamuru. Gördüğünüz gibi kendini toparladı. Ama bakın hala yapışıyor. Tezgaha yapışmayı bırakıncaya kadar hamurunuz bir yemek kaşığı kadar un ekleyin sürekli. Hamurumuzu 8-10 dakika inanın yoğurdum. Kesinlikle hamurunuzu güzel yoğuracaksınız. Bak orta sertlikte pürüzsüz bir hale gelinceye kadar hamurumuzu yoğuralım. Hemen bezelerimizi yapalım. 2 saat bezelerimizi dinlendireceğiz. Kesinlikle bezelerimizi dinlendirelim. Akşamdan yoğurup hamuru sabah da açabilirsiniz. Ne kadar uzun süre dinlendirirseniz bezeleri o kadar gerçekten açımı kolay olur. Hemen şöyle mandalina büyüklüğünde 9 tane beze yapacağım. Şöyle 9 tane bezeye ayırdım. Dinlendirme işlemine geçeceğim. Hemen bezelerimi yapacağım. Gördüğünüz gibi pürüzsüz hamurumuz gerçekten harika. 9 tane bezemi yaptım. Şöyle mandalina büyüklüğünde. Hemen Şöyle genişçe bir servis tabağına aldım. Üzerine poşet geçirin kesinlikle. Havalar soğuk. Hamurumuzun daha çabuk yumuşasın hamurumuz, dinlensin. Kesinlikle üzerinin kurumaması gerekiyor. Poşetimizi geçirdim. Hava almasın. Tezgahımızın üzerine bıraktım. 1 saat 2 saat dinlendireceğim. Hamurumuzu dinlenmeye bıraktık. Hemen şerbetimizi şöyle 4 su bardağı şekerimi ekledim. 4,5 su bardağı suyumu da ekleyeceğim. Şöyle yarım bardak suyumu da ekledim. Bir dilim limonumuzu da ekliyorum. Kaynayıncaya kadar ara ara karıştıralım. Ocağımıza bırakalım şerbetimizi. Şerbetimiz kaynamaya başladı. Bu şekilde kaynamaya başladıktan sonra 17 dakika bu şekilde kaynayacak. 17-18 dakika kaynatın. Rengi hafif sararmış olacak. Altını kapatın. Şerbetimiz buz gibi olacak. Tatlımız sıcak olacak. Hemen 2 saat dinlendirdim. Kesinlikle bu şekilde üzerinin hava almamasını sağlayın bezelerinizin. Gerçekten kıvamı çok güzel olmuş. Bakın hamurumuzun dinlenmiş hamurumuz pürüzsüz. Tekrardan üzerini kapatıyorum. Hemen açma işlemine geçiyorum. Nişastayla. Görüyorsunuz o kadar güzel açılıyor ki. Bakın. Bolca nişasta kullanalım. Bezelerimiz küçükken nişastasını kesinlikle bol kullanın. Sonrasında nişasta kullanmayacağız. Ve yufkalarımızda asla yırtılma olmayacak. Bir de elinizden geldiği kadar hafif oklava kullanın. İnce oklava kullanın. Oklavanız ağır olmasın. Eğer oklavanız ağır olursa hamur açıldıkça hassaslaşıyor. Hamurunuz yırtılma yapar. Elimden geldiğince detaylı videolar çekmeye çalışıyorum. İnşallah denersiniz. Beğenirsiniz. Beni takip ettiğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hepiniz hakkınızı helal edin.
Benden desteklerinizi esirgemeyin. Abone olmadıysanız abone olmayı, küçük de olsa bir beğeni, yorum yapmayı unutmayın canlar. Hepinize şimdiden ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sizlerin desteği gerçekten benim için çok önemli. Kanalımın büyümesi için, emeğimin boşa gitmemesi için sizlerden destek bekliyorum. Görüyorsunuz hamurumuz nasıl açılıyor. Bakın bu şekilde bir taraftan saralım. Şöyle bir taraftan saralım. Elimizin ağırlığını çok fazla vermeyelim bu aşamada. Şöyle yan tarafa açalım. Bir de oklavam bakın benim kavak ağacından çok hafif. Bu tarz bir oklava kullanın. Kesinlikle ağır oklava kullanmayın. Püf noktalarına dikkat ederseniz gerçekten evde yapamayacağınız şey yok. Kesinlikle. Elimden geldiğince tüm detaylarıyla sizlere video çekmeye çalışıyorum. İnşallah denersiniz, beğenirsiniz. Her gün saat 16'da videolarım yayınlanıyor. Beni saat 16'da videolarımı izlerseniz gerçekten çok sevinirim. Bakın yırtılma yok. Kesinlikle. Şöyle elinizin ağırlığını çok hafif. Görüyorsunuz. Yufkamızın nasıl açıldığına bakın can dostlarım. Bakın. Kesinlikle harika oldu. Şöyle bu kadar yeterli. Hemen oklavamıza sarıyorum. Bu aşamada sıkı sarmayın oklavayı. Şöyle kenarından sadece ittirirseniz oklavayı gevşek sarılır.
Hamurumuzu kırıştıralım. Şöyle. Eğer fazla kırıştırdıysanız şöyle bakın, aynı benim gibi hamurunuz açılmaz. Geri tekrardan hafifçe açın. Bu şekilde yaptığımız zaman gerçekten görüntüsü de harika oluyor baklavamızın. Pişerken de bu şekilde ara katları hava alaraktan gerçekten çok güzel pişiyor. Hemen şöyle kesme aparatımızla şöyle uçlarından tepsimize ölçeceğim. Şöyle tepsimizin büyüklüğünde şöyle bütün kenarları, ortası aynı kalınlıkta bakın. Ara katına kestiğim kenarlarımı serdim. Hemen burada dövülmüş cevizim var. Ceviz, fındık, fıstık, hangisini kullanıyorsanız, evinizde hangisi varsa, bizim Amasya Merzifon'da cevizlerimiz var. Memleketten geldiği için evde olan malzemeyle yapabilirsiniz. Fındık da çok güzel olur. Gerçekten fıstık da güzel olur. Bizim cevizimiz çok olduğu için ceviz kullanıyorum ben. Şöyle tepsimize yerleştireceğim. Kenarları düzgün olsun diye şöyle hafifçe keseceğim. Ara katları bu şekilde o kadar güzel pişiyor ki. Şerbetini de güzel çekiyor. Kesinlikle %100 tutan harika bir lezzet. Hepsini bu şekilde açalım. Değerli takipçilerim, görüyorsunuz yufkamızın nasıl açıldığını. Tüm püf noktalarını sizlerle paylaştım. Bakın. İnanın evde yapsanız gerçekten bu şekilde olacak. İlk defa deneyecek takipçilerim kesinlikle hiç tereddütsüz deneyin. Bak nasıl açıldığını görüyorsunuz yufkamızın. İnanın hala açılıyor.
Dışarıdan almanıza hiç gerek yok. Gerçekten harika. Hemen şöyle şeklini verelim. Şöyle gevşek bir şekilde oklavamıza dolayalım. Şöyle buruşturalım. Hamurumuz o kadar ince ki, gerçekten o kadar hassas ki, eğer bu şekilde açılmazsa çok fazla buruşturmuşsunuzdur. Biraz hafifçe geriye açın. Şöyle hafifçe geriye açtığınız zaman daha kolay açılacak. Elimden geldiğince detaylı videolar çekmeye çalışıyorum. İnşallah denersiniz, beğenirsiniz. Görüyorsunuz, görüntü muhteşem. Hemen şöyle kenarındaki yufkamızı keselim kenarlarını. Şöyle tepsimizin boyutunda birazcık şöyle tepsimizden iki parmak geniş keselim. Görüyorsunuz bak, kenarı, ortası, her tarafı aynı kalınlıkta. Yufkamızın içerisine kestiğimiz parçaları bırakalım. Hemen cevizimizi dökelim. Şöyle uçlarını kapatalım. Şöyle bir ucundan sürekli şöyle çevirelim aynı yöne. Bu şekilde gerçekten şerbetini çok güzel alıyor. Ve şekli güzel oluyor. Şöyle uçları birazcık fazla. Bakın tepsimize hemen lezzeti kadar görüntüsünün, sunumunun da güzel olması gerekiyor. Bu şekilde devam edelim. Şöyle tatlımızı hazırladım. Bir tepsi tatlı, bir çırpıda hazır. Hemen burada 200 gram tereyağımı erittim. Üzerinin köpüğünü aldım. Kesinlikle üzerinin tortularını, köpüklerini alın. Şöyle tüm üzerine gelecek şekilde 200 gram tereyağımızı tatlımızın üzerine dökelim. Fırınımı 170-175 dereceye açtım. Bir yarım saat 40 dakika 175 derecede duracak. Sonra 180'e ya da 185'e alacağım yarım saatte. Yarım saatten sonra 1-1,5 saat kadar tatlımız pişecek. Kesinlikle erkenden almayın tatlıyı. Birden üzeri kızarmasın. Hazır tatlılarda da üzeri beyaz oluyor ama asla içerisinde Kesinlikle hamurlaşma olmuyor. Biz de o şekilde pişireceğiz. Önce 175 derecede yarım saat, sonra 180 veya fırınınızın durumuna göre 185 dereceye alın. Alt üst ayarda, fanlı ayarda pişireceğim. Şöyle kesimini de yaptım. Bıçakla değil de bu şekilde bir kesme aparatıyla yaparsanız tatlınız dağılmaz. Bu şekilde keselim ki şerbetini içerisine güzel çeksin. Hemen tatlımızı fırına atalım. Altı üstü güzelce pişinceye kadar kesinlikle 1-1,5 saat arası kalacak. Fırınımıza gönderelim. Değerli takipçilerim, baklavamız fırından çıktı. Şerbetimiz buz gibi. Baklavamızı fırından çıktığı anda şerbetini döküyoruz. Yarım saat dinlenmeye bırakıyoruz. Yarım saat sonra servise hazır. Şimdi şerbetini çekecektir. Değerli bacılarım, kardeşlerim, şöyle inanın yarım saat anca dinlendirdik. Zamanınız varsa ne kadar dinlendirirseniz o kadar güzel olur tatlınız. Hemen şöyle servis tabağımıza alalım. Doku testine bakın. Çıtır çıtır. Gerçekten harika. Şöyle kat aralıkları kesinlikle altı üstü güzelce kızarmış. Muhteşem bir lezzet. İnşallah denersiniz. Beğenirsiniz. Kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Şimdiden deneyecek arkadaşlara afiyet olsun. Hoşça kalın. Kanalımda kalın. Abone olmayı unutmayın.